KAİNATIN YARATICISI, her şeyi yoktan var eden, bizleri en güzel şekilde sonsuz nimetlerle yaratan, yaşatan, hayat veren Allah buyuruyor. Ancak müminler kardeştir. Allah'ın ilanıdır bu. Müminler kardeştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, mümin kardeşlerinize evet sırt çevirmeyin. Onlara buğz etmeyin. Onlara haset etmeyin. Kardeş olun. Ne olur ya. Şöyle gözden bir geçirir misiniz? Kendinizi şöyle bir gözden geçirelim ya. Mümin kardeşlerimize karşı nasılız? Gerçekten onlara sarılıyoruz mu? Ben elhamdülillah sizin öyle olduğunuza inanıyorum. Siz müminleri seversiniz. Kardeşlerinizi seversiniz. Çünkü Rabbimiz bir, Peygamberimiz bir, kitabımız bir, kıblemiz bir, kardeşliğimiz bir. Nice daha birliklerimiz var. Nice daha birliklerimiz var. O yüzden siz kardeşlerinizi seversiniz. Çünkü siz bilirsiniz ki iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız.